Serpil Nur. O doğduğunda takvimler dört Mayıs bin dokuz yüz elli sekizi gösteriyordu. Küçük yaştan itibaren müziğe ilgi duyan Serpil, kariyerine şarkıcılık yaparak başladı. Üstün Poyrazoğlu Orkestrası tarafından keşfedilmişti. Maksim Gazinosu ve İstanbul Gelişim Orkestralarında çalıştı. Türk müziğinin en önemli isimlerinden Behiye Aksoy, Serpil'in manevi annesi gibiydi. Ona destek oluyor, elinden geldiğince yardım ediyordu. Serpil'in sahnede olduğu dönemlerde Şey dergisinde çıkan bir haber tozlu magazin nokta net'e şöyle aktarılmıştı. Ünlüleri Giydirenler isimli yazı dizimizde modacıların hemen hemen hepsinin oy birliğiyle Gönül Yazar en şık giyinen sanatçı seçilmişti. Sahne tuvaletinden tutun da günlük elbisesi ve yatak odasında giydiği geceliğe kadar Gönül Yazar şıklık listesinin bir numaralı kadınıydı. Kadınıydı diyoruz çünkü Gönül Yazar'ın ünvanına bir ortak çıktı. Genç şarkıcı Serpil Nur. Serpil Nur belki Gönül Yazar kadar ünlü değil ama o da gerek sahnedeki gerekse özel yaşamındaki şıklığıyla bu ünvanı paylaşmak istiyor. Gönül Yazar için şık diyorlar. Tabii onun şöhreti büyük olduğu için gözle görülüyor. Bunu diyenler gelsinler, bir de beni görsünler diyen Serpil Nur bu tekzibini aynı zamanda Gönül Yazar'a ithaf ediyor. Sahne çalışmalarının devam ettiği günlerde kuzeni Nilgün Atılgan'ın aracı olmasıyla Serpil Yeşilçam'a adım attı. Nilgün Atılgan'ın da oynadığı Ah Nerede filmi için kamera karşısına geçti. Gülşen Bubikoğlu, Adile Naşit, Aynur Adan, Hulusi Kentmen gibi isimlerin oynadığı ve bugün bile halen keyifle izlediğimiz bu filmde başarılı bir oyunculuk sergiledi. Bu arada Barış Manço'yla da sahne çalışmaları sebebiyle tanışıyorlardı. O da beklenmedik bir anda Baba Bizi Eversene filminde oynaması için Serpil'e teklifte bulundu. Serpil iyice ısınmıştı kameralara. Bu cazip teklifi de geri çevirmedi elbette. Kısa sürede Yeşilçam'ın tanıdık simaları arasındaki yerini aldı. Serpil'i en çok şaşırtan teklifse Kemal Sunal'dan geldi. Bir gün telefonu çaldı ve karşıdaki adam "Ben Kemal Sunal" dedi. Serpil önce inanmadı ve telefonu kapattı. Birilerinin onu işlettiğini düşünüp ciddiye almamıştı. Ama karşı taraf ısrarcıydı. Serpil telefonu ikinci açtığında bu kez karşısındakinin Kemal Sunal olduğuna ikna olmuştu. Sunal, Serpil'le film çevirmek istiyordu. Serpil biraz mahcup bir tavırla "Niçin ben?" diye sordu. Kemal Sunal'ınsa cevabı netti. "Neden olmasın?" dedi. Serpil Türk sinemasının en önemli isimlerinden biri olan Kemal Sunal'dan gelen bu teklifi geri çeviremezdi. Umudumuz Şaban filmi için kamera karşısına geçti. Aslında oyunculuk eğitimi yoktu Ama Kartal Tibet, Orhan Aksoy gibi ustaların desteğiyle kısa sürede çok yol kat etti. Bir dönem fotoromanlarda da oynadı. Özellikle Barış Manço, Tarık Akan ve Kemal Sunal gibi isimlerle oynadığı için kendisini şanslı hissediyordu. Habertürk'ten Aytekin Teker'e verdiği röportajda tüm yaşadıklarını detaylı bir şekilde anlatan güzel oyuncu, Ah Nerede filmiyle ilgili ise şöyle bir anısını anlatmıştı. Hatırlarsanız Ah Nerede filminde Tarık Akan'ı rol gereği bayıltmıştık. Üç kız Tarık Akan'ı merdivenlerden çıkarmıştık. Sahneyi çekmeden önce otuz defa prova yapmıştık. Üç gün belimiz ağrıdı, yataktan kalkamadık. Güzelliğiyle herkesin başını döndüren Serpil Nur, hızlı bir çıkış yapsa da oyunculuk macerası çok uzun sürmedi. Çünkü yetişkin filmi furyası başlamıştı. Zaten bu dönemde pek çok oyuncu sinemadan uzaklaşmak zorunda kalmıştı. Şansını yine müzikten yana denemek isteyen Serpil, Muhtacım, Akıl Erdiremedim adlı bir kırk beşlik çıkardı ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinde sinemayı tamamen bıraktı. Bu kararın tek sebebi sinemadaki durgunluk değildi aslında. bin dokuz yüz seksen beş senesinde İstanbul'un tanınmış ailelerinden birine gelin gitti. Evlendiğinde Şey dergisinde çıkan haber Tozlu Magazin nokta net'e şöyle aktarılmıştı. Yılan hikayesine dönen bir aşk daha geçtiğimiz cumartesi günü sona erdi. Gazino sahnelerinin genç solistlerinden Serpil Nur, uzatmalı aşkı Şükrü Çakır'la Hilton Kral Dairesi'nde evlendi. Sadece ailelerinin ve çok yakın arkadaşlarının bulunduğu nikah akşam saati on sekiz otuzda kıyıldı. Basın mensuplarının alınmadığı nikah, gizli kıyılmasına rağmen gazino çevrelerinde ve Şükrü Çakır'ın iş çevrelerinde hayli konuşulan bir evlilik oldu. Serpil'in mutlu ve rahat bir evliliği vardı. Sevdiği adam da Serpil'in kamera karşısında olmasına sıcak bakmıyordu. Serpil anne olduktan sonra oyunculuk ve şarkıcılık düşüncelerini aklından tamamen çıkardı. Sanat dünyasından devam eden dostluklarının olduğunu söyleyen Serpil Nur, Oya Aydoğan çok iyi arkadaşımdı. Lisede okul arkadaşıydık. Nebahat Çehre ve Bülent Ersoy da yakın dostumdur. Hülya Avşar'la tenis kulübünden hala arkadaşız. İstanbul'dan ayrılmadan önce Gülşen Bubikoğlu'yla görüşüyorduk. Rahmetli Bergen de arkadaşımdı ifadelerini kullandı. Habertürk'ten Aytekin Teker'e verdiği röportajda Bergen'le yakın olduklarını söylemiş ve şunları eklemişti. Ben Ankara'da çalışıyordum. Ayla Algan ve Faruk Tınaz'la sahne alırdık. Bergen gözünü kaybettikten sonra Erol Simavi çok destek oldu. Bir şans güldü yüzüne. O da gazinoda çalışmaya başladı. Ancak yine Adana'ya döndü. Eşimle de çok yakın arkadaştı. Ne işin var oralarda dedik. Çok uyardık, yalvardık ama dinlemedi. Halis hayatında hep vardı.
Bergen ne yaparsa yapsın yine ona dönüyordu. Gözünü kaybettikten sonra psikolojisi hiç normal olmadı zaten. Şimdilerde Antalya'da yaşamını sürdüren oyuncu, İstanbul'u terk etme sebebini ise aynı röportajda şöyle anlatmıştı. Antalya'da yazlığım vardı. Zaten sık sık gidiyordum. Artık yerleştim. Çocuklarımdan biri Londra'da, diğeri de İstanbul'da üniversite okuyor. Büyüdükçe kendilerine ait yaşamlar kurdular. Tek başına yaşamayı seçtiler. Eski İstanbul'da yok, malum. Ben de böyle bir karar aldım. Antalya'nın yerel gazetelerinde gazeteciliğe başladım. Kemer Gözcü gazetesinde çalıştım. Ardından Gün Haber'de köşe yazarlığı ve röportajlar yapıyorum. İstanbul'a oranla Antalya'da daha aktif bir hayatım oldu. İnsanlara daha çok dokunduğumu fark ettim. Bu da beni mutlu etti. Serpil Nur'un son hali de sinema severleri şaşırttı. Bir dönem güzelliğiyle çevresindeki yakışıklı erkeklerin başını döndüren Nur, Tarık Akan'ın da rol aldığı Ah Nerede filminde kariyerinde zirve yapmıştı. Sinemada aktif olduğu dönemlerde fırtınalar estirdi. Son olarak Serpil Nur eşinden boşanmıştı ama birbirlerinden hiç kopmamışlardı. yirmi beş Mart iki bin on dokuzda altmış altı yaşındaki Şükrü Çakır hayatını kaybetti. O da Kemer'de yaşıyordu ve oğlumu özledim diyerek İstanbul'a gitmişti. Hafta sonunu oğlu Mert'in yanında geçiren Şükrü Çakır, oğlunun evinde hayatını kaybetti. Babasının cansız bedenini yatağında bulan oğlu, acı haberi Antalya'da oturan annesi Serpil Nur'a verdi. Serpil Nur, Instagram sayfasından eşiyle fotoğrafını paylaşıp şu notu eklemişti. Yel değirmenlerine karşı savaştık, yılmadık, zoru başardık. Son gününe kadar ne yaşarsak yaşayalım, elimi hiç bırakmadın be Çakır'ım. Gün geldi güldük, gün geldi ağladık, kavga ettik, küstük, barıştık, hatta boşandık ama yirmi beş Mart iki bin on dokuza kadar biz hiç ayrılmadık. Acısıyla tatlısıyla bir Serpil Nur geçti Yeşilçam'dan. İyi ki de geçti.